AKP e, iktidar konumunun, iktidar imkanlarının sağladığı bir e, disiplin, yani ödül ve ceza mekanizmalarıyla ayakta duruyor. E, ve AKP'yi birleştiren e, bir şey yok Erdoğan dışında ve o disiplin dışında. Şimdi bu, e, e, hani deyim yerindeyse böyle, çil yavrusu gibi dağılmalar değil mi? Yani işte bir kim bir, bir orana sahip çıkmıyor falan. Biraz bu e, program partisi olmama, çimlik partisi olmama, bizim bildiğimiz anlamda bir siyasi parti olmama tam aksine bir siyasi teşkilat olmanın göstergeleri. O yüzden sahip çıkmıyor. Da işte yani daha önce konuştuk eee e, işte hani bir Hulusi Akar bir güç odağı olabilir. Süleyman Soylu bir güç odağı olabilir. Abdülhamit Gül bir güç odağı olabilir. Ee, şey, e şey yani ben meclis başkanının e, Erdoğan'a sadakatle bağlılık dışında hiçbir şey olduğunu sanmıyorum. Yani hani onun bir güç odağı olduğunu falan sanmıyorum. E, o e, çok iyi hizmetinden dolayı e, ödüllendirildim. Meclis başkanlığı. hem anayasa yapım sürecinde hem de referandum sürecinde biliyorsunuz hayır diyenler düşmandır demiş birisi meclis başkanlığı yapıyor şu anda. Ee, e, yani bu şey e, hem hani iktidar konumu riskli hale gelmeye başladıkça bu tür şeyleri biz daha çok görebiliriz öyle söyleyeyim. Erdoğan'ın uzun süre sus, suskun kalması ee, ve bu şeyi yönetememesi de aslında bir şey o iktidar imkanlarında zayıflamanın göstergesi olarak değerlendiriyorum ben.